Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video. Hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir çıkımım vardı. Aslında ama çok az bir şey. Gene de denemelik bir çıkımdı. Bakalım onlara bakacağım az sonra. Şimdi çıkardığım civcivlerimiz, ya çünkü şurada iki tane ışık olduğundan dolayı biliyorsunuz ki çok çok sıcak oluyor. Ben de viyolleri böyle kullandım artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani bir süre <clears throat> bunlar yerine ulaşasıya kadar anneannemle yengeme bu şekilde devam edeceğim. Az bir şey. Şimdi bunların yemlerini, sularını vereceğim. Burası şu anda arkadaşlar tam tamına 9 günlük mü ne, 10 günlük mü ne oldu? Ana bir tane ölmüş lan. Ezmişler bunu ya. Oğlum nasıl ezdiniz bunu? Arkadaşlar dar olduğu için herhalde ezilmiş. Neyse bunu genişleteceğim o zaman. Şimdi şu anki gelişmemiz bizim 10 günlük falan. Maşallah güzel. Şimdi çıkımımıza hemen bakalım çünkü daha çok işlerim var. Arkadaşlar 7 tane kaz yumurtası koymuşlar. İşte herkes diyor ki işte kaz yumurtası soğuması lazım falan filan. İşte her gün 15 dakika gibi gibi gibi. Arkadaşlar 7 tane yumurtam vardı. 4 tanesi döllüydü. Maşallah 4'ü de çıktı kazın. Şu anda tam tamına 4 tane kazımız oldu. Ve aynen civciv bıldırcın, civciv bıldırcın çıkar gibi. Lan durun, nereye gidiyorsunuz? Gel buraya. <laughs> Gel. Aynen civciv bıldırcın çıkarı gibi çıkardık. Çok sağlıklı maşallah. İyi iyi. Durumlar iyi. Şimdi bunları şimdilik ben videoyu kapatasıya da şuraya koyayım. Belli bir süreye kadar. Daha sonra yeniden bunlara bir ufak bir yer yapıp oraya alacağım. Şimdilik burada kalsınlar. Şimdi arkadaşlar yani günlük çevirme bir şey yapmadan aynı şekilde bakın. 4 tane döllü yumurtamızdan 4 tanesi çıkmış. 7 taneydi normalde. 7 de dölsüzmüş. Şimdi bu kazlarımızı <laughs> ben ölüm ne oldu ne oldu? Yılanmış lan. Tamam. Şimdi bu kazlarımızı hemen ufak bir yer yapacağım. Oraya koyacağım. Daha sonra ileriki gelişmelerden Allah'ın izniyle arkadaşlar haberdar edeceğim sizleri. Allah'a emanet, selametle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.